Arkadaşım biliyorum 11 sınıf zor. 11 sınıf çoğu zaman çok yorucu. Demiyor musun kendi kendine çoğu zaman? Ya arkadaş yeter, yoruldum. Dedim bunu çok zaman. Hatta kafa karıştırıcı. Dedin hırslıyım, yapacağım bir şeyler. Hevesim de var. Oturdun masanın başına, aldın eline kalemi ama önünde TYT var. AYT var. 11 sınıf yazılılar var. Her kafadan da bir ses çıkıyor. Ne çalışacağım ben? Demek kafan da çok karıştı anlar oldu. Ama öyle bir dönemeçtesin ki, öyle bir andasın ki tam da şu an atacağın adım bak. Tam da şu an. Üniversite sınavındaki başarını etkileyecek. Ama hepimiz şunu yapıyoruz. Geçiyoruz aynanın karşısına. Diyoruz şuna. Ya arkadaş ben aslında fena çalışmıyorum. Ya bana sanki bu çalışma yeter gibi diyoruz. Ta ki ne zamana kadar? İlk TYT denemeni yaptığında sonuçlar önüne geldiğinde ters köşe oluyorsun. Diyorsun ki ya bir dakika, ben bu sonuçlarla istediğim yere gidemem. Hatta bazıları onun farkında bile değil. Yani o sonuçların istediği yere gitmeyeceğinin farkında bile değil. Ya da aldığı sonuçta dur ya onu bir ayda biz işte 50 net arttırırız ki istediğimiz yere gidebilirim. 30 net arttırırız. Öyle kolay mı netleri arttırmak? Arkadaşım öncelikle gerçeklerle yüzleşeceksin ve kendini gerçekçi bir şekilde değerlendireceksin. İşte tam da o yüzden ne yapıyoruz biliyor musun? Bana bahane üretmeyeceksin ve bu hafta sonu, hemen bu hafta sonu bak bahaneyse hocam yazılılar var şu var. Bırak hepsini bir kenara. Bırak hepsini bir kenara. Ayıracağın sadece bir TYT denemesi kadar süredir. O TYT denemesi çözülecek bu hafta sonu. Ve önce gerçeklerle bir yüzleşeceksin. Tamam mı? Kendi durumunu göreceksin. Çünkü unutma, başarıya giden yol önce kendini tanımakla başlar. Önce kendini tanıyacaksın. Önce durumunu bileceksin. Ona göre hamleler yapacağız. Senin durumunu bilmeden, sen kendi durumunu bilmeden, yani Everest'ten bakamazsın olaya. En tepeden başlayamazsın. Belki en dipteyiz, belki ortadayız. Ona göre bir strateji geliştirmemiz lazım. Anlaştık mı? Gerçi hangi durumda olursan ol, bazı öncelikler var. Bu önceliklerin içerisinde bir, asla ama asla bu öncelikten vazgeçemezsin. 11. sınıf yazılıları arkadaşım. Bak çok doğru. Ya hocam sen az önce demedin mi TYT çalışacağız? Çalışacağız, çalışacağız ama 11. sınıf yazılılar, 11. sınıf dersler şu an birinci önceliğimiz. Çünkü hem AYT çalışmış oluyorsun, hem AYT matematiğin temellerine, AYT derslerindeki konuların temellerine 11. sınıfta atılıyor. Bu sebeple çok önemli. Bir ikincisi sınava direkt etkisi olan OBP. Git 12'lere sor. Söylediği ilk cümle keşke OBP'm daha yüksek olsaydı. İkinci dönem ikinci yazılılar. Yükselttin yükselttin OBP'yi. 12'de Allah kerim zaten TYT mi AYT mi çalışacağım, 12. sınıf yazılısı mı bakacağım derken ortalık hepten karışacak. O yüzden ne yapıyorsun yapıyorsun, birinci önceliğe kesinlikle ama kesinlikle 11. sınıf derslerini yazıyoruz. E hocam TYT çalışacak vakit kalmıyor. Yazılı haftasında nasıl çalışayım? Çalışanlar var arkadaşım. Çalışıyor millet. Sen o çalışan gruptan mı olacaksın? Yoksa çalışmayacak mı? Tek yapacağın. Günde bir saatini bile veremeyecek misin? İkinci önceliğin. Bakacağın ikinci ders Hangi hocaya gidersen sor. Bak ben matematikçi olduğum için söylemiyorum. Hangisine sorarsan sor. TYT'de, AYT'de başarılı olmak istiyorsan, istediğin hedefe ulaşmak istiyorsan abicim önce TYT matematik yapılmak zorunda. İlk bitirmen gereken ders. Diğerleri gibi ya işte bir haftada, iki haftada, üç haftada bir genel tekrarla hallederiz diyebileceğim bir ders değil. Matematik demlenme, süreç isteyen bir şey. Bir de sabır isteyen bir şey. O sebeple ilk olarak hocam ben işte Temmuz'u bekliyorum, Haziran'ı bekliyorum, işte daha geç biraz daha ilerileri bekliyorum dersen olmaz. İlk olarak TYT matematiği bugün itibariyle, bak onun için hafta sonunu beklemene de gerek yok. Bugün itibariyle artık TYT matematik çalışmasına başlayabilirsin. TYT matematik çalışacağız. Her gün bir saat. Ne olur ki? Hafta sonları 1-2 saat daha fazla çalışabilirsin. Ay hocam biz hiç mi dinlenmeyeceğiz? Tabii ki dinleneceksin. Haftada kendine bir günü tatil ilan edeceksin ama arkadaşım artık senin tatil süreci bitti. Yaz tatili planı hazırlığı yapmayacaksın. Yaz tatilinde nasıl çalışacağım planı yapacağız. Çalışma tempomuzu yavaş yavaş arttıracağız. Şu da değil. Hemen otur masanın başına 6 saat 7 saat bir günde başlamayacağız. Sporcular bile bir anda o tempoyu yakalamıyorlar. 2 saatle başlıyorsun, 3 saatle başlıyorsun. Masanın başında oturmayı öğreniyorsun. Çalışmayı da öğreniyorsun. Bugüne kadar belki çalışmayı daha öğrenmedik. 4 saatlere, 5 saatlere, günde 6-7 saatlere getirdiğimiz zaman olacak ama şimdi değil. Şimdi o 1 saat TYT çalışılacak. Peki geldim son önceliğime. TYT matematik bitecek mi? Bitecek. Güzel. Ama sonrasındaki süreçte şuna karar vermen gerekiyor. Sınavda sıralama yapmak istiyorsan Türkçe de yapmak zorundasın. Türkçe de çözmek zorundasın. Bunu hep söylüyorum ben. Evet, TYT matematik kesinlikle birinci sırada ama Türkçe olmadan da olmuyor. Fakat şunu da unutma. Türkiye ortalaması Türkçe netlerinde 40 soruda 20 küsürlerde. Yani 20 netin üzerinde bir kere çıkarmak zorundayız bu net. Aa hocam benim Türkçem iyi diyorsan, ben sıralama yapmak istiyorum, ben dereceye oynamak istiyorum diyorsan, hani az önce matematik için bir şey kullandım. Demlenmesi için süreç lazım, sabır lazım. Çarpı 2 yap bakayım hepsine. İşte onu geometriye yaz. Geometri herkesin yumuşak karnı. Derece yapamayan ama derece adayı olan birçok arkadaşın kaçırma sebeplerinden biridir geometri. O yüzden geometriye de hemen başlamanda fayda var. Ama şu tercih sana kalmış. Hocam hemen geometriye mi bakayım? Yoksa işte 1 Temmuz için Türkçeyi bekletebilir miyim? Türkçe iyiyse beklet. Hiç fark etmez ama bu yaz kesinlikle Türkçeyi de bitirmelisin. Bu yaz kesinlikle geometriyi de bitirmelisin. Fakat bunun şu anki önceliğini sen kendin karar ver. İyi kötü Türkçe yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Anlıyorum. Hızlı öğreniyorum Türkçeyi, o zaman hemen geometriye başlayalım. Çünkü geometri gerçekten bir kara delik. Şimdi 11. sınıf 2. dönem 2. yazılılarda görüyorsun. Ne var karşımızda? Katı cisimler var. Ne var karşımızda? Çember var. Çember daireyi yapamıyorum hocam, çok zor. Hele katı cisim hiç sorma diyorsun. Temel eksiğini söyleyeyim. Üçgenler, dörtgenler. Bu iki konuyu bitirip bana getirin bir odunu, affedersiniz. Çember daire de öğretirsin, katı cisim de öğretirsin, geometrinin kalan hepsini öğretirsin. İki konuya bakıyor geometri.
Çok zorlanacaksın üçgenlerde. İnanılmaz terleyeceksin ama şimdi zorlanmazsan ileride rahat edemeyeceksin. Çünkü birçok arkadaş 12. sınıfın sadece yazına bıraktıklarında ya da 12. sınıf Eylül ayına geometriyi bıraktıklarında zorlanıp o zorlanmayla birlikte bırakıyorlar. Devam edemiyorlar. Ama sen şimdi zorlanıp ileride rahat edeceksin. Üçgenleri bitirdiğin andan itibaren aslında geometri, dörtgenler hadi bir düzlük diyelim. Dörtgenlerden sonrası yokuş aşağı arkadaş. Anlaştık mı? Bu üç kuralı uygularsan bence bu iş olur gibime geliyor. O yüzden 11. sınıfsın. O yüzden adımları şimdi doğru atarsak ileride başarı gelecektir diyelim ben sana. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Hemen hiç beklemeden ilk adımı hemen atıyorsun.